Ya Rabbel Alemin, senden öyle bir rahmet istiyoruz ki onunla kalbimize hidayet, işlerimize düzen ve kolaylık, dağınıklığımıza tertip, içimize kamil bir iman, dışımıza salih amel, amellerimize temizlik ve ihlas ver. Rızana uygun bir şekilde doğru düşünce, doğru söz ve doğru davranışlar ile istikameti ilham et ve bizi her türlü kötülüklerden koru. Ey bizi seven ve rahmetiyle dinini bildirerek hayatımızı güzelleştiren Allah'ım! Abdesti ve namazı öğrettiğin ve bildirdiğin için aldığımız abdest ve kıldığımız namaz sayısınca sana hamdolsun. Ey namazı müminler için miraç kılan Rabbimiz! Kıldığımız namazları sana yaklaşmamıza vesile eyle. Ey namazı göz nuru kılan Rabbimiz! Namazı bizim için de göz aydınlığı kıl. Bizi ve sevdiklerimizi gereği gibi namaz kılan kullarından eyle. Bizi namazın nurundan mahrum bırakma. Kıldığımız namazın bizi daha iyi bir Müslüman ve daha iyi bir insan etmesi, bizi kötülüklerden alıkoyması için yardım et Allah'ım. Bizi sapmamış ve gazaba uğramayacak olan, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yürüdüğü dosdoğru yola ilet ki senden başkasına kulluk etmeyelim ve senden başkasından medet ummayalım Allah'ım. Ey duayı öğreten ve dualarımızı kabul eden Rabbimiz! Duasız kalmaktan, duayı terk etmekten sana sığınırız. Daima seni hatırlayan ve dua eden kullarından eyle. Dualarımızı kabul et. Biz öldükten sonra da sevdiklerimizin ve bizi hatırlayanların ardımızdan hayır duaları etmelerini sağlayacak güzel bir hayat yaşama ve insanların gönüllerinde güzel anılar bırakma konusunda bize yardım et Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi Rabbimiz! Hayatı ve ölümü bizi sınamak için yaratan sensin. Bu imtihandan yüz akıyla çıkmamız için bize yardım et. Senin yardımın olmasa kesinlikle kaybedenlerden oluruz. Şüphe yok ki her nefis ölümü tadacak ve hepimiz hesap vermek için senin huzurunda toplanacağız. Huzuruna salih amellerle gelmeyi, iyi ki yapmışım diyeceğimiz sözler ve davranışlar getirebilmeyi nasip et. Ölüm korkusuna kapılıp yanlış şeyler yapmaktan bizi alıkoy Allah'ım.
Beyaz elbisenin kirlerden temizlenmesi gibi kalbimizi günahlardan temizle. Kalbimizi ikiyüzlülükten, eylemlerimizi gösterişten, dilimizi yalandan, gözümüzü vefasızlıktan temizle. Şüphesiz sen gözlerin hainliğini ve kalplerin sakladığını bilirsin. Tüm kötü huylarımızdan ve kötü duygularımızdan sana sığınıyoruz. Bizi nefsimizle baş başa bırakma Allah'ım. Amin.